Alo, otopsi birimi mi? Benim oraya gelip dosyaları kontrol etmem gerekiyor. Omkar'ın dosyasında yanlış bir şey olmasını istemiyorum.
Üzgünüm efendim, ofis bugün kapalı.
Kapalı mı? Peki, teşekkür ederim.
Omkar'a olan inancını tamamen kaybetmemişsin demektir.
Bu sefer Omkar'ı değil, gerçeği desteklemek istiyorum. Ama ofis kapalı, ne yapacağım?
Ben izin aldım.
Raghav, sen...
Biliyorum Mayura. Gerçeği buluncaya kadar sen asla sessiz kalmayacaksın. Bu yüzden dosyayı kontrol etmek için bir memurdan yardım aldım.
Neden bu kadar çok iyilik yapıyorsun? Bir nedeni var mı?
Sen ve Omkar düşmanınız olduğumu düşünebilirsiniz ama ben sadece hepinizin gerçeği bulmasına yardım etmek istiyorum. Bunu en azından Mayura için yapabilirim. Mayura benim eski arkadaşım ve bir komiser olarak olay ne kadar çabuk çözülürse bu davayı doğru yönde sonuçlandırmak benim için o kadar iyi olacak.
Raghav, sağ ol, çok teşekkür ederim. Şimdi oraya gidebiliriz.
Tabii.
Mayura bunu sana getirmemi istedi.
Sizi seviyorum anne baba. Ben çok iyiyim. Ve ikinizi de çok özlüyorum. Lütfen ikiniz de bir an önce gelin.
Ben de seni özledim. Baba, Tara iyi mi? Mega'ya söyle ne yaparsa yapsın ama beni bir an önce buradan çıkarsın lütfen.
Hapisten çıkacaksın ama çıkıp ne yapacaksın? Omi, sinirlendiğinde bağırmak için güce ihtiyacın olmaz ama susmak için çokça sabra ihtiyacın olacak. Hem de çok. Raghav'a bağırmanı çok iyi anlayabiliyorum ama Mayura'ya neden?
Haklısın baba. Ama Mayura o Raghav'ı desteklerken ben ne yapabilirdim ki? Kendimi kontrol edemedim. Evet, o şekilde konuşmamalıydım. Ama onun hakkındaki gerçeği anlayamıyorum.
Durumu anlayamıyorsun Omi. Mayura senin masum olduğunu kanıtlamak için çok uğraşıyor. O kızın gücünden ve inancından ders almalısın oğlum. Kız doğru düzgün yemek yemiyor. Neredeyse hiç uyumuyor. Sadece seni serbest bırakmak için koşturup duruyor.
Mayura yemek yemiyor veya uyumuyor mu? Benim için mi?
Sen gerçekten aptalca şeyler yaparak Mayura'yı kendinden uzaklaştırıyorsun.
Mayura senden uzaklaştıkça Raghav'a daha çok güvenmeye başlayacak. Oğlum, aklını kullan. İpleri de eline al. Duygusallaşma. Oğlum, sen tabii ki hapisten kurtulacaksın ama ailen Mayura ve Tara yanında olmazsa özgürlük senin ne işine yarayacak ha? Öyle özgürlüğün ne anlamı var?
Omkar haklıysa raporu değiştirdiklerini söylemişti. Doğruysa burada bir kanıt bulabiliriz.
Bir kez daha düşün istersen ha? Özel bir şey söylemiş olabilir.
Mayura, bana yardım etmelisin. Eminim birileri raporları değiştirdi ve beni tuzağa düşürmek istiyorlar. Lütfen yardım et.
Hayır, aslında özel bir şeyden bahsetmedi ama... Bakalım Vishaka'nın dosyasıyla bağlantısı olan bir şey bulabilecek miyiz? Çünkü burada her şey olabilir.
Hı.
Şurayı kontrol edeceğim.
Pande, bu odayı her kim koruyorsa onu buraya çağır.
Anlaşıldı.
Alabilirsin.
Teşekkür ederim. Burada hiçbir şey bulamıyorum. Omkar hangi rapordan bahsetti acaba?
Bir şey mi buldun? Şimdi ne yapacağız?
Sorun değil. En azından denedik. Ve bana bu kadar yardım ettiğin için çok teşekkür ederim.
Mayura, senin için her şeyi yaparım. Yani adalet için her şeyi yaparım.
Vishaka'nın sahip olduğu bütün bağlantılar evdeki dosyalarımda kayıtlı. Hepsini kontrol etmeliyim. Belki biraz bilgi bulabilirim. Cesedin yüzü parçalanmıştı. Bu durumda Vishaka'nın yaşaması mümkün.
Şöyle yapalım, ben de seninle geleyim. Sana yardım ederim.
Raghav, şimdiden çok yardımcı oldun. Başka işlerin de vardır. Seni rahatsız etmek istemiyorum.
Tamam, dediğin gibi olsun o zaman. Ben de gidip ev yapımı yemek almayı düşünüyordum kendime.
Çok affedersin. Eğer öyleyse akşam yemeğine bize gel.
Söz mü? Bugün Raghav ve Mayura'nın randevu gecesi. Omkar, Raghav'a baksana. Pandey, söyle bana.
Evet.
Nasıl görünüyorum?
Efendim, bir kahraman gibisiniz.
<laughs> Teşekkür ederim Pandey. Bize 2 dakika izin ver hadi.
Elbette.
Omkar, nereye gideceğimi biliyor musun?
Cehenneme gidebilirsin. Bana ne?
Cehenneme değil. Maalesef bilemedin. Birazdan dünyanın en güzel kızıyla görüşeceğim. Şimdi yanına gidiyorum. Ben Mayura ile buluşacağım. Akşam yemeği için. Beni kendisi davet etti. Ne oldu? Şaşırdın mı? Yani ben ne yapabilirim ki? Beni o kadar sevgiyle davet etti ki onu reddedemedim. Baksana. Elimde Mayura'nın en sevdiği çiçekler var. Bunlar olmadan gitmeyeyim dedim. Planı söyleyeyim. Önce birlikte yemek yiyeceğiz. Sonra birlikte konuşacağız ve gecenin ilerleyen saatlerinde de ne yapacağımızı biliyor musun ha? Onu ben de merak ediyorum Omkar. Sanırım benim gibi bir kahramanla geceyi geçirdikten sonra belki hayatını senin gibi bir iblisle boşa harcadığını anlar.
Raghav,
Evet.
sana afiyet olsun.
<laughs> Sana teşekkür ederim. Tarzını beğendim. Evet, çok beğendim tarzını. Şöyle yap. Bu 5 yıldızlı otelin tadını çıkar ve sonra da uyu. Tamam mı? İyi geceler, tatlı rüyalar. Ben de Mayura'nın yaptığı yemeklerin tadını memnuniyetle çıkaracağım. <laughs> Gözünü ondan ayırma.
Peki.
Ceset burada bulundu. Belki de burada bir ipucu bulabilirim.
Mayura, burada mısın? Ne yapıyorsun burada?
Enişte, sana bir şey sormak istiyordum. Bu kamera ne zamandan beri burada acaba? Yani Omkar malikaneyi aldığında da burada mıydı?
Daha önce yoktu. Belki de birisi yerleştirmiştir. Ama bunu neden soruyorsun?
Yani sence çok garip bir yere kurmamışlar mı? Burada hiç giriş yok. Malikanede de kamera yok ama sadece burada var. Bu garip değil mi?
Ne düşünüyorsun Mayura?
Abla neden bilmiyorum ama Omkar'ın burada yakalanabilmesi için biri bunu buraya bilerek koydu. Özellikle buraya takılmış gibi.
Ama yine de bu Omkar'ın gerçekten kameraya yakalandığı gerçeğini değiştirmez. Bu da şunu kanıtlıyor tabii. Cinayeti Omkar işledi.
Enişte ne gerçek ne değil bilmiyorum. Ama evet. Buradaki kamera beni çok rahatsız ediyor.
Merhaba Mayura.
Raghav, partiye gelir gibi giyinmişsin. Öyle mi konuşmuştuk? Demek istediğim, ben çok fazla hazırlık yapmadım. Normal ev yapımı yemekler var. Hem neden çiçek aldın ki?
Mayura, ben pek sosyal biri değilim. Bu yüzden hangi durum için nasıl giyineceğimi gerçekten bilmiyorum ve bu çiçekleri de senin için aldım. Buyur. Hayır hayır, demek istediğim evde güzel durur yani. Alır mısın? Lütfen.
Teşekkür ederim. Bunlar en sevdiğim çiçekler.
Biliyorum. Yani çiçekler o kadar Mayura güzeller ki herkesin favorisi olabilir.
Peki, içeri geçelim.
Mayura, mercimek harikaymış. Yesene.
Raghav, Vishaka'nın ofis çalışanlarıyla konuşacağını söyledin. Oradan bir şey çıktı mı?
Herhangi bir şey bulamadım ama çalışıyoruz.
Sadece çalışıyoruz zaten. Başka hiçbir şey yok. Omkar'ın hayatı uzun bir süre parmaklıkların arkasında geçmez umarım.
Mayura, merak etme. Yakında gerçeği öğreneceğiz. Bu arada Mayura, patatesi çok sevdiğimi nereden biliyorsun merak ettim doğrusu.
Aslında Omkar patatesi çok seviyor. O yüzden yaptım. Raghav, lütfen ben Omkar'a yemek gönderebilir miyim?
Tabii tabii, neden olmasın? Tabii ki gönderebilirsin.
Bu arada Bay Raghav, Mayura senin sınıf arkadaşındı ve diğer erkekler gibi sen de Mayura'ya hayran mıydın?
Abla lütfen.
<laughs> Ne var? Sadece soruyordum.
Abla lütfen, sen de biliyorsun. Ben bunlardan hiç hoşlanmıyorum.
Ayrıca Raghav içine kapanık bir çocuktu. Beni hiç rahatsız etmeyen tek kişi oydu. Tek başına oturur ve her zaman kendi işine bakardı.
Genellikle sessiz duran insanlar tehlikelidir.
Evet Mayura, yemeği bitirdik. Şimdi Vishaka'nın ofisindeki dosyalara bakalım.
Raghav saat çok geç oldu. Ben onu kendim hallederim. Sorun değil, teşekkür ederim.
Zaten çok geç oldu Mayura. Daha geç olmasın o yüzden. Yani demek istediğim, evet haklısın, geç olmasın. Aslında benim de bir işim yok, o yüzden birlikte kontrol edelim ve belki aradığımız belgeleri bir an önce buluruz.
Raghav, sana söyledim ya, kendim halledeceğim. Teşekkür ederim.
Telefon karakoldan.
Kim arıyor olabilir ki?
Alo. Ne?
Ne?
Ne oldu?
Evet, tamam. Hastaneden aradılar baba. Hapishanede biri Omkar'ı çok kötü dövmüş. Biraz ağır yaralandığını söylediler. Çok ağırmış.
Ben de aynı şeyi duydum.
Gidelim hadi. Ben de geleceğim.
Hayır babacığım. Hastanede çok kişinin girmesine izin vermezler. Hepiniz burada kalın. Ben gideceğim.
Üzgünüm Mayura. Benim yüzümden
Şşş.
sana fazla öfkelendim ve bunun için cezalandırıldım.
Öyle söyleme lütfen. Omkar peki ama bu nasıl oldu?
Ben sessizce yemek yiyordum. Ve sonra hücreme başka bir mahkum daha aldılar. Benimle derdini bilmiyorum, psikopattı zaten. Öfkeyle koşup üstüme saldırdı. Ve bu hale geldik işte.
Doktor, onu ne zaman taburcu edebiliriz?
En az 3-4 gün gerekiyor.
Doktor, lütfen Omkar'la burada kalabilir miyim?
Üzgünüm Bayan Mayura. Bu adli bir vaka ve size izin veremem.
Öf, Raghav, lütfen. Omkar'la burada kalmak istiyorum ben.
Bak Mayura, bu aslında kurallara aykırı.
Raghav, ben de doktorum ve burada kalıp Omkar'a bakmak istiyorum. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam, peki. Tamam.
Bunlar ilaçlar.
Hemen alayım.
Ne denersen dene Omkar ama bu sefer kaçamazsın.
Kötü niyetli, basit insanlar. Ne sanıyorsun? Bütün bunları kaçmak için mi yaptım? Hayır. Çok saçma bir yorum yapmıştın. Evet, eğer Mayura seninle birlikte bir gece geçirirse, benimle boşa vakit harcadığını düşünecekti. Öyle değil mi? Mayura sadece benim karım. Bütün geceleri, bütün gündüzleri, bütün hayatı sadece benimle geçirecek. Mayura hakkında o rezil konuşmayı yaptığında içimden seni toprağa gömmek geçti. Ama öncesinde suratını öyle dağıtacaktım ki seni kendi ailen bile tanıyamayacaktı. Ama yine de sustum. Neden biliyor musun? Çünkü aslan saldırmak istediğinde hiç ses çıkarmaz. Sessizce yaklaşır ve avına saldırır. Yani tıpkı benim gibi. Sana saldıracağım gibi komiser. Anladın mı beni?
Öyle mi?
Öyle!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.